Garson olarak mı başlıyorsun Hayırdır? Hocam ya konuşmadık mı biz buraya gelirken herkes takım elbise giyecekti falan hazırlanacaktık. Konuştuk da biraz abartmışsın sanki Hilton'da şef garson gibi gördüm. Yüzün abarttı. Ben gelirken daha çiçek yaptırdım. Sen de böyle motorcu gibi gelmişsin. Azıcık düzgün bir şey giy dedim gömlekler falan. Kardeşim falan. ben yönetmedim. Ben istediğim gibi gelirim Sen ÜDS'e girecek gibi bir halim var. Ah manyak bu elbise bin lira. Bu ne peki? Bu ne patron? Bu ne? Normal geldim böyle. Çok istediğimiz belli olmasın diye. Ya boş ver Mustafa. Öyle demeyin yani. canım o benim. Merhaba hoş geldiniz. <laughs> Mustafa. Ne haber? Mustafa. Nasılsın? Ya süper oldu. Nasıl görüştük bak şeyden beri, tiyatrodan sonra. <laughs> çok güzel oldu. Çok hatırlayamadım sizi. Tanışıyordunuz. <laughs> <musun? gülüyor> Saçma mı? Tanışıyoruz. Ee... Çok e, ya geçen hafta beraber oyunu izledik çıkışta dedik gideriz kahve içeriz 4-5 arkadaş vardı. Sen dedin haftaya buluşalım. Ka ka şey içtik. Belki başka bir Mustafa olabilir Ondan, ondan önce hocam? hayır ya. Sizin soyadınız neydi? Ee, Selen. Aynı Mustafa olduğunu emin misin? Aynı Mustafa olduğunu eminim İlker'cim. Şaka yapıyor. Tam Mustafa çok sonra. vardır da hey, Türkiye'de bak İşi o karıştırmak istemiyorum. Peki. Tamam. Evet. Nazım ben. memnun oldum oğlum. Nasılsın? Hoş geldiniz. Çok teşekkür hazırladım. ederim. Sağ olun. İstanbul kadar... Film Akademisi sahibi Veysi Memnun oldum. Hoş geldiniz. Ben İlker. Tanırsınız beni. Siz de çıkartamadın mı? Çok iyi. Harika bir başlangıç. <laughs> evet, konu nedir? Kusura bakmayın. Çok yoğun bir gün, çok koşturuyorum. Kısıtlı vakit, hızlıca konuşmak ve öğrenmek isterim. Şey yedik, o küçük simitlerden yedik sen seversin susamlı simitler Doğru. gerçekten gerçekten İstersen Allah sahibim. hatırlamıyorum Allah. be boş konuya ya Allah neyse bizim projemiz vardı profesyonel olalım o zaman Veysi Bey size gönderdi galiba ben kalemi aldım farklı bir şey yapmak istiyoruz biz yani biz pardon siz kimsiniz ee, biz Türkiye'nin en iyi sinema okulu İstanbul Film Akademi ve ekibi peki yani İstanbul Film Akademi'si yani dünyanın ve Türkiye'nin birinci sıradaki muhteşem sinema okulu ekibi olarak. Ya yani YouTube'da bayağı biliniyoruz. Nuri evet. Bilge ne oldu bizim öğrencimiz. Belki duymuşsunuzdur. Ee, biz çok sevilen bir kanal olmaya başladık. Ve çok iyi bir fan kitlemiz var. Nerede? Ee, i̇nternette, YouTube'da. YouTube'da. En az sizin kadar bir abone sayımız var. Bayağı ciddi ve düşündük ki güçlerimizi birleştirirsek çok daha iyi işler çıkartabiliriz ortaya. Birleştirirsek. Biz böyle biraz sıra dışı projeler yapmak istiyoruz. Orada burada izlenilen şeyler gibi bir şey yaratmak istemiyoruz. Biz biraz farklı beyinleriz ve bu farklılığı ortaya ancak sizin gibi bir partnerle koyabiliriz bence. 92 sayfasını yazıp yollamıştık ama okuyabildiniz mi acaba? Sıra dışı. Ee, hayır daha okuyamadım açıkçası. Şimdi hikayemiz şu. Kör bir padişahın annesini kaybettikten sonra polis olmaya çalışma hikayesini anlattık. Bunu da biraz mistik anlatmak istiyoruz. Çünkü sonra bu padişah bir kavuk bulsun ve uçabilsin istiyoruz. Yani böyle Bayağı değişik öğeler olacak içinde ve çok duygusal bir padişah bu. Üçüncü bölümde rap şarkı söylüyor. Netflix şu anda ilgileniyor aslında projeyle. Evet, hangi dönemde geçiyor? Dönemsiz düşünmek istedik. Yani hmm. hem saray göstermek istiyoruz. Bizim için çok önemli çünkü insanlar böyle saray falan seviyorlar, böyle dekolte falan. Hmm. Bir taraftan da yani Marvel gibi doğu üstü şeyler istiyor. doğu üstü insanlar çok seviyor ama duygusuz olmaz. Duygu çok önemli. O duygusallı e, kör e, padişahın e, yürüyemeyen başka bir ülkenin prensesiyle de böyle bir aşkı olacak falan. O prenses de sonra Aşkılar. evet bir ağaç buluyor falan. Yürüyebiliyor ama sadece ağaca tutunarak yürüyor. O yüzden ağacın kökünü sökecek mesela yanında gezdirecek. Acayip manyak fikirlerimiz var yani. O yüzden hani sizinle yaparsak uçabiliriz. Çünkü küfür serbest. Rap yapabiliriz. Çok önemli bunlar bilim evet. kurguyu, kıyı. Acayip iyi şiirler var. Onlar da bence hit olacak. Herkes birbirine şiir yazmaya başlayacak yeniden. Yani o 90'lar, o şiir ruhunu yeniden kazanacağız diye. Ben kısa bir özetini yazdım size ama uzununu isterseniz yine yazar. Çeveseveyi seve olurum ben sabah akşam kadar yazıyorum zaten. Öyle yani. Hı, Hı. Öyle. Okumadığınız için şimdi tabii, şey yapamadınız tam. Kafada oturmuyor anlatınca, anlatınca çok zor ya. N nasıl buldunuz? Fikri? İlginç. Yani ilginç derken yapabilir miyiz? Ee, i̇lginç derken notlarımı okuyayım. Mistik, kavuk, rap, küfür, aşk, dönemsiz, sıra dışı bunları birleştirdiğimizde ortaya ilginç çıkıyor. Evet. Evet. Baş harflerini mi birleştirdiniz? Yani böyle bir iş Netflix'te yok. Bence kaçırmamanız lazım. Kimden Biz bunu Netflix'e satabiliriz. Görüşüyoruz da. Ama amacımız böyle bu ülkeden olan biriyle ve yükselen bir değerle birlikte bir şey yapmak. Yerli ve milli olması adına. Son çıkan işimizi izlediniz mi? Tansu ben. Ah, ah. Müthiş proje. Sizin gerçekten. De çok, çok ya resmen bakın. Kalite akıyor. Biz onu izledikten sonra kendi projemizi bir kenara koyup dedik ki ya işte bizim kafamız bu ya. Biz bu yoldayız yani. Yani başka kafalar oldu çok belli müthiş. Çok kıymetli. Acayip kıymetli. Bravo. İnternet <laughs> ortamında hakarta varan çok da kötü tepkiler aldık. Aa, Şimdi öyle. bütün bunları taratıyoruz. Biz yolsuzlar ya. Vallahi biz evet. Açıkçası tespit ettiklerimizle ilgili hukuki süreci başlatacağız Cetikler. en kısa zamanda. Şeyi yani, kaldırsın. Videoyu şey yaptım. Ya insanların tabii şeyleri olsun ama yani hukuki süreç falan da sizi biraz şey göstermez mi ya? Bir de tamamını izlemeden yapılmış belki tabii çok ki, amatör tabii, eleştiriler olabilir. Yani. Yani Çünkü... İnsanlar gülmek için yapmıştır. Sonuçta anlayacak, kafa da lazım böyle işleri anlamaya. Türkiye'de kafa, kafa bu farklı işleri anlayacak kaliteli insanlar yok. Gerçekten haklısınız. Çok az. Çok, çok var az. Da, çok az, bizim çok gibiler. Bir avuç, şu kadar. Abi benim şöyle bir projem var, My Design'in yine kanalınıza çok yakıştığını düşünüyorum. Yakışacağını düşünüyorum. Ve biz de ilk defa duyacağız. Ee, bilim kurgu ama yine içerisinde birçok öğe var. Ee, otantiste var. Ee, İstanbul'da geçiyor. Camiler Otantiste ne demek lazım Hocam e, yerellik. Yerellik barındırıyor içerisinde. Site e, cami... diye bitiyor değil mi? Efendim? Sonu site diye bitiyor. Otanti Otantistite. Evet. evet site ayrı hatta. Hı. E, camiler ee, ...hani bir sürü camiye sahibiz ya... ...camiler arasında uzay mekiğiymiş. Bak. Camilerin uzay altlarında... Mekiği. ...o minarelerin olduğu yerlerde ...roketleriymiş falan. Hı hı. Çok eskiden, yıl bu arada... ...2400 falan. Bunun dönemi... ...belli. 2400'ler. Evet. Orada çok çok iddialıyım. 2400 yani, ...çok önemli Yani çok saçma vardı. değil mi? Ama Müsaade yani, ederseniz bu, çok, buyurun. Çok iyi. <laughs> Minarelere... Tamam, tamam, e, ...yerel halk binip böyle... ...aya gidiyormuş. Gidip geliyorlarmış falan... Ayda su çoktan bulunmuş aslında. Şimdi aydaki suyu bulan da Türk bir kahramanımız. O adam da jel bir adam. İçinden geçebiliyor, kadınların içinden geçebiliyor. Çok orijinal bulduğumu söylemek ya istedim. Çok, çok teşekkür ederim. Daha çok ben de fikir çok fazla aslında. Bununla ilgili bana bir İlham. özet yazıp gönderebilir misiniz Hemen, Yarın olarak? elinizde. Sen e, okuma yazma vardı değil mi? Sen de o problem olmaz yani. Yapmayın öyle yapmayın burada. Ya o değil de aslında ben öyle. başka bir proje anlatmak istiyorum yani çok. Buyur. İlker Tansu. Bey'di değil mi? Evet. Buyurun. Ee, Tansu ben çok etkiledi beni. Yani diyorum ki biz çok komik bir okuluz aslında. bu dörtlü çok komik. Bunun hikayesini sitcom gibi bir şey yapsak diyorum. Peki biraz daha açar mısınız? Açar bakarız evet. gerekirse ama yani. Evet, bizim böyle kendi içimizde çok komik e, yaşadığımız şey. biz çok komiyiz. Hayatı boyunca hiç film çekmemiş bir yönetmen düşünün. Evet. Ve bu adam kendisini en iyi zannediyor. Her şeyi eleştiriyor. Bunun yanında sürekli bir şeyler yazıp ben şahane proje getireceğim senarist düşünün. Ama şu ana kadar yazdığı ve kabul eden hiçbir iş yok. Bir de bir karakter var Hakkari'den gelmiş. O da hiç film seyretmemiş ama sinema okulu kurmuş. O da çok komik değil mi? Hakkari'nin bağrından gelen muhteşem bir insan var. Bunların içerisindeki böyle en parlak adam bu. Bu adamın ışığı bunları zaten... Bir dakika lütüyor. bir dakika. Bununla ilgili zaten YouTube'da bir kanal var. Ve insanların ilgisini çekiyormuş i̇şte zaten. Biziz o, evet. o, o, i̇şte o. Biziz işte o. Biziz Mustafa Bey. Biziz. Nazım Yılmaz. Gözlüklü, İlker işte Nazım Bey'si. Biziz. Biz. Bir de Bengüver kim olduğunu bilmiyoruz ama. Zaten o kanal bizim yaptığımız işlerle ilgili ciddi eleştiriler getirip bu gündemi yaratan kanal. Bu kanalı Öyle şöyle şey söyleyeyim. Bu kanalı bu kanalı ben buldum. Biraz e, şakülleri kaydı artık. Yani sizin değerinizi görecek şey de değiller. O kafa değil. Yani orada değiller. Ve bence yer yer kötü şeyler söylediler. Ben hiçbirini tasvip etmedim. O metinlerde ben yok. WhatsApp grubu var. Vallahi açar ispatlı. Bengi Hanım. Buyurun. Başında söylediğim gibi çok yoğun bir gün ve 20 dakikadır tam olarak neden bahsettiğimizi anlamadan, talebinizin ne olduğunu anlamadan, kaç proje hakkında konuştuğumuzu anlamadan konuşuyoruz. Çok haklısınız. Çok haklısınız. Lütfen sade de gelelim. Ya Mustafa ki, ya, beni unuttun mu ya? benden, bu kanaldan ne istiyorsun? Otopark şey 10 lira vermiştim. Beni niye hatırlamıyorsun ya? Peki, dur, Şöyle ki Mustafa Bey, ben okulun sahibi olarak sözü ele alayım. Buyurun. Ele alayım. Şöyle biz şu an yükselen bir değeriz. Ve sizin gibi. İnsanlar sizi de seviyor, biz de seviyor. Siz de farklısınız, biz de farklıyız. Yeni medya, yeni şeyler yapmaya gerek. Neyse böyle değil mi? Evet. Efendim. Biz zaten bu söylediklerinizi yapıyoruz. Size niye ihtiyacımız var? Ama şu ana kadar bence bizim yapabileceğimiz kadar iyi bir şey yapmadınız. Biz gerçekten bu alanda en iyisiyiz. Şu an 90 bin abonemiz var. Bu yıl içerisinde yaptığım plana göre Mayıs Haziran gibi 500 bin abonemiz olacak. Biz sizde bir dizi yapsak, bu 500 bin abone aynı zamanda siz de izleyecek. Size abone olacaklar. Siz Netflix geçmez misiniz? Aylıklı kadar alıyorsunuz. Falan 5 TL. 14 mü? Tamam. 500 çarpı 14 ne yapıyor? Yaklaşık 700 bin ne bir para yapıyor? 7 bin. 500 çarpı 14 700 bin. 700 bin yapar Mustafa <laughs> Bey. Benim matematiğim çok iyidir. Ben olimpiyatlara katılmış bir insanım. 7 milyon mu yapıyor? Evet. Tamam. <laughs> tamam. 500 bin çarpı 14 7 milyon yapar. Ayda 7 milyon. 7 milyon çarpı 12 ne kadar yapar Mustafa Bey? 8 milyon... 84. 84 milyon TL yapar. Biz size şu anda 84 milyon TL yıllık vaat ediyoruz. Sizce bu karla alınmaya değer bir para değil mi? Beysi Bey bu vaadiniz karşılığında ne istiyorsunuz? Bizim özelliğimiz şu Mustafa Bey. Biz çok minimum bütçeyle maksimum işler yaparız. Çok güzel bir ekibiz o yüzden. Beysi Bey kaç para? Bölüm başı 1 milyon 81 bin. Bakın 1 milyon 81 bin TL ki kuruş kuruş hesapladım. 11 bir anlaşma yaparsak topu topu size 11 milyon 12 milyon o bir şey yapar. Ufak rakamlar adına. Yönetmen olarak kimi düşünüyorsunuz Veysi Bey? Ya bizim çok iyi bir yönetmenimiz var. Emmy ödüllü Hilal Saral. Ne? Hilal Saral. Benim aklımda Zeynep Günaytan var. Hayır, bir dakika bir, bir dakika, dakika ben bakar. anlamıyorum ya buraya Aklınızda başka olsun. kafalarda işler yap lazım. Bakın marka işler bak ödülü almış bir yönetmen var Türkiye'de. Biz Öyle bir tavsiye mi? olarak sundum. Ya. Biz <laughs> normalde kendi işlerimizde yönetmeni kendimiz belirliyoruz. Dolayısıyla şu anda aslında öğrenmeye çalıştığım sizin teklifinizin içeriği. Mustafa Bey bir benim araya girmem lazım. Arkadaşlar evet. çok akıllı değil. Siz ne yapıyordunuz? Ne anlamda? profesyonelizdir nedir? Yönetmenim ya. Tanırsınız beni. Reklam filmi çekiyor. 160 hmm. tane reklam filmi çektim ben. Beni bile tanımıyor. İlker seni nereden tanıyacak? Tanır e Şu anda mi? bu toplantıda olduğunuz halde niye başka yönetmenler? Reklam evet, çeker yani. O, bu tarz işler çekmez. Burada bir biz kendi içimizde bir galiba düşünmemiz lazım yani. Böyle bir sunum olmaz yani. Herkes kendi projesini anlatacak. Esas olay şu. Bu okul çok komik. Bunun sitcomunu yapmak istiyoruz. Bizim derdimiz buydu buraya gelirken. Peki. Ne diyorsunuz böyle bir şey? Bütçenizi soruyorum. 1 milyon 81 bin TL. Seinfeld seyrettiniz mi? Tabii. İşte biz onun gibi bir şey yapmak istiyoruz. Yani biz artık hikayelerden sıkıldık. Yani anlatıyorlar yok kör kral varmış bilmem neymiş. Bunlar saçma şeyler. Hiçbir şey olmayacak. Sana saçma. Anlatabiliyor muyum? Böyle adamlar mesela Blue TV var ya oraya gidecekler bir şey satmaya çalışacaklar. Yani öyle bir şey yapmak istiyorum ben. Biz de... Bey, a show about nothing. About nothing. Böyle bir şey niye izlensin ki? Çünkü platformda sunacaksınız. Yani zaten sizin yaptıklarınız da pek izlenmiyor galiba. Biz evrensele oynayan yepyeni bir mecrayız. Aldığımız riskler büyük. Bunun karşılığında da e, açıkçası çok fazla bütçemiz yok. Reklam mı aldınız? Tişörtünüzden? İki polis. Çok yakışıklı ikisi de. Ve tamamen zıt karakterlerdeler. Ne dersin? Harika fikir değil mi? Türkiye'de ilk defa belki olacak. Yani beğendiyseniz tabii yapılır yani bence güzel. Yani aslında siz bize onu söyleyin. Şu projelerden hangisini isterseniz biz yaparız. Biz çok ucuza mal ediyoruz. Ya Mustafa Bey siz ne yapmak istiyorsunuz? Onu bize söyleyin biz yapalım size. Biz zaten yapmak istediklerimizi yapıyoruz. Ama yanlış yapıyorsunuz Mustafa Bey. Şu ana kadar yaptığınız hangi iş tuttu? Bir de hep aynı insanlara yaptırıyorsunuz. Efendim? Mustafa Bey. Tabii. Ya çok müsaadenizle özür dilerim. Geliyorum. geliyorum. Karakterler. 1 milyon 8. Ne biçim mi ya ya? ne yapıyorsunuz? Alexa var mı içinde? Alexa var mı? Abi ne Sen ne yapıyorsun? Zeynep. Ulan bu tam. E bu seni satın ya ben bari tanıdık birisi olsun. Zeynep'i ne Ben yenge. O projeye Sen Jelibon adam. Jelibon adam. Jelibon adam. ya. Gelecek kurdu. hocam? Bir kişi. 2 polis. Ya çekildi. Geçen hafta çekildi. 1 milyon bin olmadığım için burada ya, ya, oturuşu, ya hocam halime bakın gram tuvalet gelmiş zaten en büyük utanma bir ya şey ya. var ya bir şey var Adama 84 milyon kazandıracağız size diyor. Ben imzaladım imza bir şey? Hocam hesapladım 80 -80. kuruş kuruş. Ya. E, ha, kesin hesapladım. Adamların bütün bütçesi ya. o kadar değil. Ne yapıyorsun? Ya şuradan 30-40 bin lira tokatlayalım gidelim abi. Zaten onu yapacağız. Tamam. 1 milyon 81 bin lira. Geliyor. 1 milyon 81 bin Evet, çok az çok vaktimiz kaldı. Son 5 dakikada artık çok artık anlattık ama bir sürü proje var. Dediğim gibi burası bir film makinası. Biz her şeyi yaparız. Tanıdığımız oyuncular var. Herkes bizim peşimizde. Ve tanınıyoruz. Sosyal medyada inanılmaz bir gücümüz var. Ne güzel. Nazım zaten catering kişilerini halledecek. Veysi Hakkari'nin bağrından kopup gelmiş bir e, dahi yani gördünüz yani, gibi. Şuna, şunu şunu söylüyorum. Ben... Biz size fiyat söylemeyelim. Evet. Siz bize fiyat söyleyin. Biz o fiyatı hallederiz. Biz yaparız Mustafa Bey. Kaça istiyorsunuz? Kaç paranız var? Kes. Kaç dakikalık bir şey için konuşuyoruz? Kaç isterseniz. Biz çekeriz ya. Abi 5, 10, abi. 20. Çekeriz yani öyle bir Alexa abi. enerjimiz var. Şimdi aslında bizim burada bir fiyat politikamız var. Biz yarım saatliğine 10 bin dolar veriyoruz. Yönetmenin senaryosu, yapımı, mekanı her şeyi dahil. Iyi. İlk 6 bölümün reytingine bakıyoruz. Eğer istediğim hedeflere ulaşmışsak bunu 12'ye tamamlıyoruz. Değilse projeyi orada kapatıyoruz. Bu durumda kapatıyoruz. size harika bir önerim olacak. Şimdi bizim bir zaten hali hazırda şovumuz var. Olmaz öyle saçma şey diye. Peki. Evet. Onu size çakal şey <laughs> onu size satalım diyoruz. Bu fiyatlara ve, fi, ve şey fikir çok iyi. Hayatı boyunca uzun metraj çekmemiş bir adam çıkıp herkese öğüt verecek. Peki içerik bu mu? Evet. Yarım saat boyunca bunu nasıl seyrettiriyorsunuz? Vallahi seyrediyorlar, bilmiyorum ben de nasıl Bayıla bayıla seyrediyor salaklar ya, çok, çok acayip. Ya öyle dememek lazım tabii. Yani. Pardon. Yani çok başarısız bir ekip düşünün. Yazanı başarısız, çekeni yani başarısız. Biri, biri Hakkari'den yerden gelmiş, öbürü başarısız. İzmir'den gelmiş, öbürü ne olduğu belli değil. Yapımcısı konuşamıyor. Ne diyorsunuz Mustafa Bey bu fikre? Ee, söylediğiniz çerçevede e, bu önerinizi. Paylaşacağım arkadaşlarımla ve söylediğiniz hit sayısına ulaşmış durumdaysanız bizim bütçemiz dahilinde bunu yapabiliyorsunuz olmaması için bir sebep yok Harika ya. Harika. Süper ya çok teşekkürler. Biz, biz şimdi çevremizde paylaşabiliriz artık Flu TV'deyiz diyebiliriz herhalde değil mi? Ben size yarın döneceğim. Bu sektörün çok sizin iyi. gibi insanlara ihtiyacı var. Çok, çok vizyonlusunuz gerçekten. Ya Hı. ne desek bu ya. Bu işbirliğini bir kere başlatırsak sonra zaten arkası, arkası gelir. Arkası gelir. Film oluyor. Film Vallahi hadi. yapıyoruz ya. Yalnızca bunu bedava yapacaksınız. Arkası sonra gelecek. Ha. Süper ya. <laughs> Çak. Olur mu? Yani çok. Yani Vallahi çok iyi ya. Bir dakika, çok yani... Çok iyi fikir az açmalım Televizyon. Yap evet de. Peki tamam, bir... Çok bir iyi. Buradan boş çıkmayalım. Bir 10 bin lira atsanız diyorum. Ne Müsaadenizle. Servisler var mı buradan gelin ararken? Bir şey binebiliyor muyuz sizin servisler? ben kahvelere 80 verdim de onu. Ben vereceğim sana 10 lira ya, var benim şart. Bu arada kahve de esmanı var Mustafa Bey? Biz kendi kahvemizle geldik. Peki. Teşekkür ediyoruz biz çok şey oldu. Çok bu sevindik ya. Çok iyi geçti bence olumlu. Evet, o zaman biz, Ali, işbirimiz hayırlı olsun şey, Mustafa Bey. Çok memnun oldum. Teransa çıkmıştık, Özgürlerin Altaka. Terası'nda şarap gecesi. Vay. Telefon numaranızı alırım. <gülüyor> başarılar <gülüyor> diliyorum size. Başarılar, Teşekkürler. Teşekkürler. Evet beyler, bu iş kalır. Yaptık lan. Yırttık ya. Vallahi yırttık. Kaç para alıyoruz? Şu an para almayacağız ama sonra arkası gelecek abi, yırttık tamam. Bu hep böyledir zaten, arka arka. Zaten ben ne yapayım biliyor musun? İFA'ya gelen her öğrenci aynı zamanda Fırat Bey'e çekim veriyor. Content, content is king! Ali Bey, content content de doğru dürüst toplantılar alınmıyor ki proje yok. kimse gelmiyor. Bugün dört kişi geldi, birbirinden saçma sapan projeler anlattılar. Hiçbir tanesi bizim açıkçası bu kanalda kullanacağımız proje değil. Mustafa Bey, size bir şey sorabilir miyim? Biz size niye maaş ödüyoruz? Ali Bey, şöyle... Geçen hafta size demiştim ki, benim karşıma bir hafta içinde içerik çıkarın. Ben gencim diye mi beni ciddiye efendim olur mu? Ya şu an bana bir içerik sunun. Ya da yollarımızı ayıralım. Bu son şansınız çünkü. Aslında elimizde bir proje var. Dönemsiz bir proje. Kör bir padişah var. <laughs> çok mistik atmosferde geçiyor. Padişah kabuğuyla rap yapıyor. Körler var. Her yerde küfür var. Aşk, entrika. Çok katmanlı ve çok komplike bir proje. O Netflix'te var zaten. O iptal, o olmaz. Onu istemiyorum bunu bugün düşündüm. Hala hazırda YouTube'da iş yönetmenlik olan ama yönetmenlik yapmayan bir adam nasıl film çekileceğini anlatıyor. Çok da katmanlı bir iş. 500 bin aboneleri var. Ayda 14 TL'den 7 milyon eder. 12 ayda 84 milyon. Bunun karşılığında sadece bizden 1 milyon 81 bin lira istiyorlar. Bence çok karlı bir iş oraya ateş edebiliriz diye düşünüyorum. <laughs>